Cumhuriyet Meclisi Başkanı Ziya Öztürkler gündeme dair açıklamalarda bulunarak Güney Kıbrıs Rum yönetiminin Türk kıta sahanlığına yakın noktada yaptığı çalışma huzur ve istikrarı bozar dedi. Cumhuriyetçi Türk Partisi Genel Başkanı Tufan Erhürman, mevcut hükümetin daha fazla yürüyemeyeceğini belirtti. Hükümetin yaptıklarını anlamanın mümkün olmadığını ifade eden Erhürman, sendikaların gerçekleştireceği eyleme katılacağını açıkladı. Doktor Burhan Nalbantoğlu Devlet Hastanesi'nde 27 yaşındaki bir hastaya epilepsi pili takılarak bir ilk gerçekleştirildi. Sağlık Bakanı Doktor Hakan Dinçyürek bu operasyonun sağlık alanındaki gelişmelerin bir göstergesi olduğunu vurgularken ameliyatı gerçekleştiren Doktor Çağan Ozankaya bu yöntemin epilepsi tedavisinde umut verici bir alternatif olduğunu ifade etti. 10 kiloluk tüp gazın fiyatı 30 Türk Lirası artırıldı, 500 Türk Lirası oldu. Kamuda örgütlü sendikalar özel sektör emekçileriyle birlikte asgari ücret ve ekonomik politikaları protesto etmek için saat 18'de ortak bir eylem düzenliyor.